İmralı Adası. Haritada bir nokta, tarihin yükünü sırtında taşıyan sessiz bir ada. Sessizlik her zaman huzurun değil, bazen de bastırılmış hakikatlerin, konuşulamayan acıların habercisidir. Son günlerde bu adaya yapılan ziyaret sadece bir görüşme değil, bir hafızanın kapısını aralayan yankı oldu. Peki ama bu ziyaret neyin işareti? Sessizliğin ardındaki gerçek ne? Tarihin karanlık dehlizlerinde adaletin sesi çok defa boğulmuştu. Evladını yitirmiş bir anne, mezar taşına başını yasladığında adaletin suskunluğu çığlığa dönüşmüştü. Onların gözleri hala soruyor. Oğlum neden öldü? Kızım hangi kelimenin kurbanı oldu? Devletin heyeti bugün hangi kelimeyi seçti de İmralı'ya vardı? Bu sadece bir siyasi hamle miydi? Yoksa toplumun yıllardır kanayan yarasına bir merhem arayışı mı? Sahi, hakikate ulaşmanın yolu suskunluk mudur yoksa hesaplaşma mı? Bu ziyaret, sorumluluğu olanların yüzleşmesi mi olacak, yoksa bir kez daha unutuşun zarafetine mi bırakılacak acılar? İmralı'nın duvarları belki kelime tutmaz ama milletin hafızası duvarlardan daha sağlamdır. O hafıza, faili meçhul sokakları, gözyaşına karışmış çocuk ninnilerini, yasla örülmüş bir ömrü unutmaz. Adalet bu hafızayı görmeden kurulamaz. Bu yüzden bir devlet heyetinin attığı her adım vicdan terazisinde ölçülmelidir. Çünkü bu coğrafyada sadece suçlular değil, mazlumlar da susturuldu. Sırf ismini söyleyen bir ağız olduğu için katledilen masumlar var bu topraklarda. Onların ahı kelimelere sığmaz. Bu yüzden sessizlik bazen daha yüksek bir çığlıktır. Devlet olmak sadece güvenlik sağlamak değil, vicdanları da teskin etmektir. Adalet sarayları yıkılmış bir vicdanın üzerine kurulamaz. İmralı'ya yapılan her ziyaret bu milletin kalbine atılmış bir adımdır. Ve kalp sadece siyasetin değil, insanlığın da merkezidir. Devlet heyetlerinin İmralı'ya yaptığı ziyaretler, Türkiye siyasi tarihinin karanlık ve karmaşık sayfalarından birini oluşturuyor. Bu ziyaretler çoğu zaman kamuoyunun gözü önünde değil, perde arkasında gerçekleşmiş, ne tam olarak kimlerin gittiği ne de ne konuşulduğu açıkça beyan edilmiştir. Ancak bu ziyaretlerin arkasında yatan hakikat sadece siyasi denklemlerin değil, aynı zamanda toplumsal vicdanın, adalet duygusunun ve tarihi sorumluluğun da sorgulanmasını gerektiriyor.
İmralı sadece bir ada değil, aynı zamanda bir semboldür. Orada tutulan kişi kim olursa olsun, onunla yapılan görüşmeler toplumun her kesiminde yankı uyandırır. Devletin temsilcileri herhangi bir cezaevinde bir mahkumla değil, geçmişi, bugünü ve geleceği etkileyecek bir figürle görüşmektedir. Bu yüzden yapılan her ziyaret siyasi bir hamlenin ötesine geçer, milletin vicdanına dokunur. Devletin kurumlarının bu ziyaretleri yaparken amaçladığı şey barış mıdır, çözüm mü, yoksa yeni bir denklem oluşturmak mı? Bu soruların cevabı çoğu zaman yanıtsız kalır. Çünkü kamuoyuna sunulan bilgiler eksik, yarım ve çoğu zaman yönlendirilmiştir. Fakat bir hakikat vardır ki bu tür ziyaretlerin sonuçları sokaktaki vatandaşın hayatına da yansır. Kimi zaman umut olur, kimi zaman hayal kırıklığı. Bir milletin huzuru sadece silahların susmasıyla değil, adaletin yerini bulmasıyla mümkündür. Adaletin olmadığı yerde yapılan her anlaşma geçicidir. İmralı ziyaretlerinde konuşulanlar eğer milletin ruhunu yok sayıyorsa bu sessizlik hayra alamet değildir. Çünkü halkın sesi sustuğunda sadece devlet konuşur ama o konuşma her zaman doğruyu yansıtmaz. Sessizlik bazen bir gerçeğin üzerini örtmek için kullanılır. Bugün İmralı'daki sessizlik de böyle bir örtü müdür? Bu soruyu sormak sadece gazetecilerin ya da siyasetçilerin değil, her vicdan sahibi insanın sorumluluğudur. Çünkü bu sessizliğin ardında nice annenin gözyaşı, nice evladın hayal kırıklığı, nice insanın içindeki adalet arayışı gizlidir. Devletin gücü sadece silahıyla ya da yasalarıyla değil, halkıyla kurduğu güven bağıyla ölçülür. O güven bağı sarsıldığında yapılan her görüşme, alınan her karar toplumda yeni yaralar açar. İmralı'ya giden yolların taşları gizli dosyalarla değil, hakikatin ışığıyla döşenmeli. Eğer bir çözüm aranıyorsa o çözüm halktan gizlenerek değil, halkla birlikte bulunmalı. Gerçekler konuşulmadan yapılan her ziyaret sessizlikle mühürlenmiş bir yara olarak kalır. O yüzden şimdi sormak gerekir. Sessizliğin ardında ne saklı? Gerçekten bir barış mı? Yoksa yeni bir çatışmanın zemin mi hazırlanıyor? Vicdanlar susturulmadan bu soruların cevabını aramalıyız. Çünkü adalet ancak hakkı bilenlerin sesiyle dirilir. Sessizlik bazen bir çığlıktan daha derin izler bırakır. Kelimelerin yetersiz kaldığı, vicdanın daraldığı, gözlerin yere eğildiği anlar vardır. İşte o anlardan biri İmralı'da yankılanan sessizliktir.
Bir adada değil sadece devletin kalbinde, milletin vicdanında açılmış bir yaradır bu. Görünmeyeni konuşmak, bastırılanı duymak ve unutturulana direnmek. İşte şimdi bu yolculuğun tam ortasındayız. Devlet sadece bir kurum değil, aynı zamanda adaletin, hakkaniyetin, merhametin taşıyıcısı olmalıdır. Ama ya bir yerde adalet susarsa, merhamet uzak düşerse, ya devleti ayakta tutan sütunlardan biri sessizlikle örülürse, o zaman ne olur? İşte İmralı bu sorunun yankısıdır. Bir adanın etrafına örülmüş teller değil, bir milletin içine işlenmiş, susturulmuş hikayedir orası. Vicdan, mahkemelerin veremediği kararı verir. Kalpteki terazidir o. Herkesin sustuğu yerde, herkesin görmezden geldiği yerde bir vicdan konuşur. Çünkü gerçek adalet çoğunluğun sesiyle değil, hakikatin izinde yürür. Ve hakikat bazen sadece bir kişinin fısıltısında saklıdır. O fısıltı duyulmadıkça bu ülkenin çocukları huzurla uyanamayacak, anneler duasını yarıda bırakacaktır. İmralı bir hatırlatmadır. Güçlü olanın değil, haklı olanın susturulduğu bir çağda yaşıyoruz. Ve her susturma girişimi yeni bir yaraya zemin hazırlıyor. Çünkü hakikat bastırılamaz, sadece ertelenebilir. Bastırılan her cümle gecikmiş bir sarsıntı gibi geri döner. O sarsıntı geldiğinde sadece duvarlar değil, kurulan bütün suskunluk düzeni çöker. Devlet, mazlumun yanında mı, zalimin gölgesinde mi durur? Bunu belirleyen sadece yasal metinler değil, o metinlerin arkasında duran kalbin temizliğidir. Adalet terazisinin bir kefesi ceza, öteki kefesi merhametse. Biz hangi kefeye ne koyduk şimdiye dek? İmralı'da sadece bir kişi değil, bir çağın vicdanı tutulmuştur. Ve tutulmuş her vicdan er ya da geç dile gelir. O yüzden bu sessizliğe sessiz kalmak sadece bir kişiyi değil, bir milleti susturmaktır. Her şeyin siyah ve beyaz olarak sunulduğu bu dünyada gri alanları konuşmak cesaret ister. İşte biz bugün o cesareti gösteriyoruz. Sorguluyoruz. Bir insan neden yıllarca tek başına bırakılır? Bir millet neden yıllarca unutmaya zorlanır? Unutmak çözüm değil, bir tür kaçıştır. Gerçeğin yükünden kaçmanın adı. Adalet sadece suçluyu cezalandırmak değil, masumu korumaktır. Ve bazen masum yalnızca suçlu ilan edilen değildir. Bazen bir halkın tamamı bir bakışla, bir hükümle sessizliğe mahkum edilir. İşte o sessizlik boğazımıza düğümlenir, yüreğimizi yakar. Çünkü biliriz ki bir kişi haksızlığa uğradığında aslında hepimiz yaralanırız. Suskunluk ise yaranın üzerini örter ama iyileştirmez.
İmralı'da olup bitenleri konuşmak sadece bir kişinin kaderi değil, milyonların hakikatidir. Çünkü hakikat bölünemez, kişilere indirgenemez. Herkesin hakkıdır onu bilmek, onu konuşmak, onu aramak. Bu sebeple susturulan her söz sadece faili değil, susanı da sorumlu kılar. Sadece mahkemede değil, tarihin huzurunda da hesap sorulur. Bugün burada anlattığımız yalnızca bir kişi değil, bir devrin tanıklığıdır. Kimin ne yaptığına değil, neyin neden yapıldığına odaklanmalıyız. Çünkü bu coğrafyada barış sadece silahların susmasıyla değil, vicdanların konuşmasıyla gelir. Ve bir millet ancak hakikati kucaklayarak iyileşir. Bu yüzden artık sormanın, sorgulamanın ve konuşmanın vaktidir. Devletin vicdanla buluştuğu yerde gerçek adalet filizlenir. Susturulanların sesinde yankılanır asıl hakikat. Biz o hakikati dinlemekten geri durmayacağız. Çünkü sessizliğe razı olanlar yarın bir gün kendi seslerini de kaybederler. Ve kaybolan her ses bizi karanlığa bir adım daha yaklaştırır. Vicdan hiçbir zaman geç kalmaz. Gecikmiş de olsa gelir, sarsar, uyandırır. Şimdi o sarsıntının içindeyiz. Artık duymak, bilmek ve yüzleşmek zamanıdır. Çünkü ancak yüzleşenler yeniden inşa edebilir. Ve ancak hakikatin karşısında diz çökenler hakikatin onurunu taşıyabilir. Gözlerden uzak, seslerden yalıtılmış bir adada. Bir isim dolaşıyor yıllardır soğuk duvarlar arasında, dalgaların bile telaffuz etmeye çekindiği bir isim. Ne tam bir suçlu denebiliyor, ne de tam anlamıyla bir özgür insan. Adaletin hükmüyle hapsedilmiş olsa da vicdanların tartısında yerini kimse kesin olarak tayin edemiyor. İmralı. Bir harita üzerindeki noktadan fazlası orası, devlet aklının halkın yüreğiyle çarpıştığı yer. Orası hukuk kitaplarının satırlarında yazmayan ama tarihin kara kapaklı defterine işlenmiş ağır bir hikayenin adresi. Kimse duymadı orada geçen konuşmaları. Devlet heyetleri gitti. Geldi, kapılar açıldı, tekrar kapandı. Ama asıl kapanan halkın duymadığı, duysa da anlayamayacağı o kapılar oldu. Bir sessizlik hakimdi orada. Derin bir sessizlik. Çünkü bazen en yüksek ses suskunluktur. Çünkü bazen en büyük feryat bir cümle değil, o cümleyi kuramama halidir. Her devlet kendini korumak ister.
Ama her korunma bir duvar örüyorsa, o duvarın gölgesinde kalan insanlara ne olur? Bir insanın söylediklerini duymamak, onu susturmakla aynı şey midir? Sessizlik bazen bir çığlıktan daha derin izler bırakır. Kelimelerin yetersiz kaldığı, vicdanın daraldığı, gözlerin yere eğildiği anlar vardır. İşte o anlardan biri İmralı'da yankılanan sessizliktir. Bir adada değil sadece devletin kalbinde, milletin vicdanında açılmış bir yaradır bu. Görünmeyeni konuşmak, bastırılanı duymak ve unutturulana direnmek. İşte şimdi bu yolculuğun tam ortasındayız. Devlet sadece bir kurum değil, aynı zamanda adaletin, hakkaniyetin, merhametin taşıyıcısı olmalıdır. Ama ya bir yerde adalet susarsa, merhamet uzak düşerse, ya devleti ayakta tutan sütunlardan biri sessizlikle örülürse, o zaman ne olur? İşte İmralı bu sorunun yankısıdır. Bir adanın etrafına örülmüş teller değil, bir milletin içine işlenmiş, susturulmuş hikayedir orası. Vicdan, mahkemelerin veremediği kararı verir. Kalpteki terazidir o. Herkesin sustuğu yerde, herkesin görmezden geldiği yerde bir vicdan konuşur. Çünkü gerçek adalet çoğunluğun sesiyle değil, hakikatin izinde yürür. Ve hakikat bazen sadece bir kişinin fısıltısında saklıdır. O fısıltı duyulmadıkça bu ülkenin çocukları huzurla uyanamayacak, anneler duasını yarıda bırakacaktır. İmralı bir hatırlatmadır. Güçlü olanın değil, haklı olanın susturulduğu bir çağda yaşıyoruz. Ve her susturma girişimi yeni bir yaraya zemin hazırlıyor. Çünkü hakikat bastırılamaz, sadece ertelenebilir. Bastırılan her cümle gecikmiş bir sarsıntı gibi geri döner. O sarsıntı geldiğinde sadece duvarlar değil, kurulan bütün suskunluk düzeni çöker. Devlet, mazlumun yanında mı, zalimin gölgesinde mi durur? Bunu belirleyen sadece yasal metinler değil, o metinlerin arkasında duran kalbin temizliğidir. Adalet terazisinin bir kefesi ceza, öteki kefesi merhametse. Biz hangi kefeye ne koyduk şimdiye dek? İmralı'da sadece bir kişi değil, bir çağın vicdanı tutulmuştur. Ve tutulmuş her vicdan er ya da geç dile gelir. O yüzden bu sessizliğe sessiz kalmak sadece bir kişiyi değil, bir milleti susturmaktır. Her şeyin siyah ve beyaz olarak sunulduğu bu dünyada gri alanları konuşmak cesaret ister. İşte biz bugün o cesareti gösteriyoruz. Sorguluyoruz. Bir insan neden yıllarca tek başına bırakılır? Bir millet neden yıllarca unutmaya zorlanır?
Unutmak çözüm değil, bir tür kaçıştır. Gerçeğin yükünden kaçmanın adı. Adalet sadece suçluyu cezalandırmak değil, masumu korumaktır. Ve bazen masum yalnızca suçlu ilan edilen değildir. Bazen bir halkın tamamı bir bakışla, bir hükümle sessizliğe mahkum edilir. İşte o sessizlik boğazımıza düğümlenir, yüreğimizi yakar. Çünkü biliriz ki bir kişi haksızlığa uğradığında aslında hepimiz yaralanırız. Suskunluk ise yaranın üzerini örter ama iyileştirmez. İmralı'da olup bitenleri konuşmak sadece bir kişinin kaderi değil, milyonların hakikatidir. Çünkü hakikat bölünemez, kişilere indirgenemez. Herkesin hakkıdır onu bilmek, onu konuşmak, onu aramak. Bu sebeple susturulan her söz sadece faili değil, susanı da sorumlu kılar. Sadece mahkemede değil, tarihin huzurunda da hesap sorulur. Bugün burada anlattığımız yalnızca bir kişi değil, bir devrin tanıklığıdır. Kimin ne yaptığına değil, neyin neden yapıldığına odaklanmalıyız. Çünkü bu coğrafyada barış sadece silahların susmasıyla değil, vicdanların konuşmasıyla gelir. Ve bir millet ancak hakikati kucaklayarak iyileşir. Bu yüzden artık sormanın, sorgulamanın ve konuşmanın vaktidir. Devletin vicdanla buluştuğu yerde gerçek adalet filizlenir. Susturulanların sesinde yankılanır asıl hakikat. Biz o hakikati dinlemekten geri durmayacağız. Çünkü sessizliğe razı olanlar yarın bir gün kendi seslerini de kaybederler. Ve kaybolan her ses bizi karanlığa bir adım daha yaklaştırır. Vicdan hiçbir zaman geç kalmaz. Gecikmiş de olsa gelir, sarsar, uyandırır. Şimdi o sarsıntının içindeyiz. Artık duymak, bilmek ve yüzleşmek zamanıdır. Çünkü ancak yüzleşenler yeniden inşa edebilir. Ve ancak hakikatin karşısında diz çökenler hakikatin onurunu taşıyabilir. Gözlerden uzak, seslerden yalıtılmış bir adada. Bir isim dolaşıyor yıllardır soğuk duvarlar arasında, dalgaların bile telaffuz etmeye çekindiği bir isim. Ne tam bir suçlu denebiliyor, ne de tam anlamıyla bir özgür insan. Adaletin hükmüyle hapsedilmiş olsa da vicdanların tartısında yerini kimse kesin olarak tayin edemiyor. İmralı. Bir harita üzerindeki noktadan fazlası orası, devlet aklının halkın yüreğiyle çarpıştığı yer. Orası hukuk kitaplarının satırlarında yazmayan ama tarihin kara kapaklı defterine işlenmiş ağır bir hikayenin adresi. Kimse duymadı orada geçen konuşmaları. Devlet heyetleri gitti. Geldi, kapılar açıldı, tekrar kapandı. Ama asıl kapanan halkın duymadığı, duysa da anlayamayacağı o kapılar oldu.
Bir sessizlik hakimdi orada. Derin bir sessizlik. Çünkü bazen en yüksek ses suskunluktur. Çünkü bazen en büyük feryat bir cümle değil, o cümleyi kuramama halidir. Her devlet kendini korumak ister. Ama her korunma bir duvar örüyorsa, o duvarın gölgesinde kalan insanlara ne olur? Bir insanın söylediklerini duymamak, onu susturmakla aynı şey midir?